Tuğrul Çınar güzel mi oğlum? Ay, ne kadar şirin değil mi? Evet. Aa.
Şimdi buraya
Aa, çok güzel değil mi Tuğrul Çınar? Tuğrul Çınar sevdi arkadaşlar Masal Parkı.
Şimdi buraya Şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım?
Tuğrul Çınar Masal Parkı çok sevmiş arkadaşlar.
Ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım?
Evet.
Ne yapacağım? Tamam.
Tuğrul Çınar güzel mi oğlum? Masal Parkı beğendin mi Tuğrul Çınar? Tuğrul Çınar çok sevmiş arkadaşlar Masal Parkı. Aa!
Aa!
Evet oğlum. Masal kahramanları oğlum onlar. Hacivat.
Bak.
Evet. Aa. Aa. <laughs> Çarpıştık. Çarpıştık. Sen Masal Parkı sevdin mi oğlum? Evet, çok güzel değil mi? Aa. Geliyoruz. Hadi devam edelim oğlum.
Gel tatlım, bu taraftan çıkabilirsin.
Gel oğlum. Teşekkürler, kolay gelsin.
Rica ederim, iyi eğlenceler.
Teşekkürler. Geliyorum. Hadi Tuğrul Çınar, daha da çok çok şeylere bineceğiz Tuğrul Çınar. Burası Masal Park. Bak.
Nereye bineceksin?
Evet. Çok güzel şeylere bineceğiz daha. Evet.
Top.
Tamam oğlum. Hangisine binelim?
Anne top top.
Tamam oğlum. Hangisini istiyorsanız binelim.
Top. Top anne top top.
Tamam. Tamam.
Topa gidelim topa. Bırak top.
Tuğrul Çınar. Bak. <laughs>
Anne.
Güzel mi Tuğrul Çınar? Bak gökyüzüne çıkıyoruz.
<laughs> Tuğrul Çınar. Güzel mi? Beğendin mi Tuğrul Çınar?
Uyku dönüyor.
Evet.
Uyku dönüyor.
Korkma anneciğim, yanındayım ben.
Dönüyor.
Güzel mi?
Dönüyor.
Burası işte Masal Park Tuğrul Çınar. Ya Masal Park sevdin mi? Gelelim mi hep böyle? Pandemi artık yasaklar bitti. Aa.
Ağaçlar.
Sevdin mi Tuğrul Çınar? Tuğrul Çınar aşağıya bakıyor arkadaşlar. Tuğrul Çınar çok sevmiş Masal Park'ı.
Uyuyor indi.
Abisiyle babamız da diğer tarafta biniyor. Biz ayrı bindik Tuğrul Çınar'la. Değil mi Tuğrul Çınar? Tuğrul Çınar çok sevdi Masal Park'ı. Tuğrul Çınar hızlı mı dönüyor oğlum?
Hı hı.
Aa.
Kuşum dönüyor.
Başın mı dönüyor? Tamam, birazdan ineriz. Tamam. Tuğrul Çınar çok sevdi. Yüksek değil mi Tuğrul Çınar? Değil mi oğlum?